Yani bir ev hanımıydım. Yani klasik işte çocuklarımıza bakıyorduk, yemek yapıyorduk falan.
İstanbul'dan eşinin köyüne dönen Esra Özdin, Gıda Tarım ve Hayvancılık Bakanlığı tarafından başlatılan Tarımda Kadın Girişimciliğin Güçlendirilmesi programı kapsamında başladığı kaz yetiştiriciliğiyle kendi işinin patronu oldu. Bundan on dokuz yıl önce İstanbul'da tanıştığı eşi Necmi ile evlenen Esra Özdin, on yedi Ağustos depreminden sonra Kırklareli'nin Beypınar köyüne taşınmaya karar verdi. Aile bütçesine katkı sağlamak amacıyla uzun süredir kaz yetiştirmeyi düşünen ancak yeteri kadar sermaye bulamayan Özdin, Gıda Tarım ve Hayvancılık Bakanlığı tarafından başlatılan Tarımda Kadın Girişimciliğinin Güçlendirilmesi programı kapsamında hayallerini projeye döktü. Hazırladığı projeyle otuz bin lira destek almaya hak kazanan Özdin'in Kazı Kazan projesi iki bin on beş yılında Türkiye'de birinci olarak seçildi. Başarı öyküsüyle kısa sürede herkesin takdirini toplayan Özdin, yılda yetiştirdiği üç yüz elli kazla hem aile bütçesine hem de köyünün ekonomisine katkı sağlıyor. Özdin, İstanbul'dan köye taşınırken yakın çevresindekilerin "sen İstanbul'da doğdun, köyde yapamazsın" gibi düşüncelere hiçbir zaman kapılmadığını söyledi.
Ben de Kazı Kazan isimli kaz yetiştiriciliği projemi hazırladım. Önce iki bin on beş il birincisi oldum. Daha sonra dört yüz yedi proje arasında birinci seçildim. Türkiye birincisi oldum. Bir buçuk yıldır bu işi yapıyorum. İşimden çok memnunum. Projem otuz bin destekli, devlet destekli. yüz yirmi hayvanla başladım. üç yüz elli tane kaz ürettim. E, talepler çok güzel, çok müşterilerim var. Buradan bütün kadınlara seslenmek istiyorum. E, yani yapmak istedikleri hayallerindeki işi gerçekleştirsinler. Bir kadının başladığı işte istikrar var. Yani biz pes etmiyoruz, gayret ediyoruz, sabrediyoruz. Yani hiçbir işte de böyle ben bir yıl yaptım, iki yıl yaptım, üç yıl yaptım, aa olmadı deyip de pes et, etmesinler. Yani istikrarlı ve gayretli oldukları zaman kadının yapamayacağı hiçbir şey yok.
Projesiyle aile bütçesine katkı sağlamanın mutluluğunu yaşadığını vurgulayan Özdin, hem çocuklarına hem köyündeki kadınlara rol model olmaya çalıştığını ifade etti.
Ben İstanbul'da doğdum, büyüdüm. Daha sonra buraya geldim. on sekiz yıl önce buraya geldim. Buraya gelin geldim daha doğrusu. Ama buradaki yani bütün herkes beni bana hayret ediyor, yani gıpta ediyor. İşte bir şehirden gelip de köy hayatına alışık olmak ve bazı şeyleri onlar gibi yapmak. Ben her şeyi yapıyorum mesela. Ekmek yapıyorum, işte bahçe ekiyorum, kendi domatesimi, biberimi kendim yetiştiriyorum. Bir de şimdi bunun yanında bu eklendi. Ya ben büyük bir iş kadını oldum yani artık.
Özdin'in eşi Necmi Özdin ise eşinin başarısıyla gurur duyduğunu söyledi.
Eşimin e, bu projeye başladığında açıkçası e, bu kadar büyük bir başarı ve ses getirebileceğine inanmamıştım gerçekten.
Ama tabii ki başarı geldikçe ona olan desteğim ve hayranlığım arttı. Yani kadınların elinin değdiği yerde daha bir başka şefkat, başarı ve istikrar olduğunu düşünüyorum ve bunu gördüm açıkçası. Şimdi tabii roller değişti. Artık patron o, biz yardımcısı pozisyonundayız. Ama bundan da mutluluk duyuyorum tabii. Yani